Türkiye Futbol Federasyonu, profesyonel liglere yönelik olarak yürütülen bahis soruşturması kapsamında bahis oynadığı tespit edilen bin yirmi dört futbolcuyu P F D K'ye sevk etti. Futbol Disiplin Talimatı'nda yer alan elli yedinci maddeden sevk edilen futbolcular ne kadar ceza alacak? Üç büyüklerden altı isim sevk edildi. Süper Lig'den sevk edilen oyuncular arasında Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu ve Necip Uysal, Galatasaray'dan Metehan Baltacı ve Eren Elmalı ve Trabzonspor'dan Boran Başkan ve Salih Malkoçoğlu yer aldı. Süper Lig'den P F D K'ye sevk edilen futbolcular şöyle: Beşiktaş, Ersin Destanoğlu, Necip Uysal. Alanyaspor, İzzet Çelik, Enes Keskin, Yusuf Özdemir, Bedirhan Özyurt. Çaykur Rizespor, Efe Doğan, Furkan Orak, Galatasaray, Metehan Baltacı, Evren Eren Elmalı. Gaziantep F K, Muhammed Taha Güneş, Nazım Sangare, Göztepe, İzzet Furkan Malak, Uğur Kaan Yıldız. Antalyaspor, Kerem Kaya Arası, Eyüpspor, Mükremin Arda Türköz, Kasımpaşa, Ege Albayrak, Ali Emre Yanar. Fatih Karagümrük, Furkan Bekleviç, Kerem Yusuf Sirkeci, Samsunspor, Celil Yüksel. Trabzonspor, Boran Başkan, Salih Malkoçoğlu, Konyaspor, Adil Demirbağ, Alasane N D A O. Kayserispor, Berkan Aslan, Abdülsamet Burak, Eren Elmalı üç aydan bir yıla kadar men. T F F'nin Futbol Disiplin Talimatı'nın bahis başlıklı elli yedi N C I maddesi, doğrudan veya dolaylı bahis ve benzeri şans oyunları oynanmasıyla ilgili üç aydan bir yıla kadar müsabakalardan men veya hak mahrumiyeti cezası öngörüyor. elli yedi N C I maddenin ilgili bölümü şöyle: bir. Bu talimat kapsamındaki kişilerin A. Futbol müsabakaları ve veya futbolla ilgili herhangi bir aktivite üzerine, doğrudan ya da dolaylı bahis ve benzeri şans oyunları oynamaları yasaktır. Necip Uysal, B. Futbol müsabakalarına ilişkin olarak düzenlenen bahis veya benzeri şans oyunlarını ya da benzer etkinlik veya işlemleri tanıtan, aracılık eden, düzenleyen veya gerçekleştiren işletme, organizasyon ve kuruluşlarda, kamu kurum ve kuruluşları hariç olmak üzere, doğrudan veya dolaylı olarak hiçbir görev veya menfaat sahibi olamazlar.
iki. Aksine hareket eden kişiler, üç aydan bir yıla kadar müsabakalardan men veya hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılır. Caption Süper Lig'den yirmi yedi futbolcu var. T F F'den yapılan yazılı açıklamada, Türkiye Futbol Federasyonu'nca profesyonel liglere yönelik olarak yürütülen bahis soruşturması kapsamında bahis oynadığı tespit edilen bin yirmi dört futbolcunun Futbol Disiplin Talimatı'nın elli yedi maddesi uyarınca on Kasım iki bin yirmi beş tarihinden itibaren tedbirli olarak P F D K'ya sevk edilmesine karar verilmiştir. Türkiye Futbol Federasyonu'nca profesyonel liglere yönelik olarak yürütülen bahis soruşturması kapsamında bahis oynadığı tespit edilen bin yirmi dört futbolcunun Futbol Disiplin Talimatı'nın elli yedi maddesi uyarınca on Kasım iki bin yirmi beş tarihinden itibaren tedbirli olarak P F D K'ya sevk edilmesine karar verilmiştir. bin yirmi dört futbolcunun tedbirli olarak P F D K'ya sevk edilmesi nedeniyle, kulüplerin kadro eksiklerini tamamlayabilmesi adına yalnızca ulusal düzeyde, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu kış transfer dönemine ilave olarak on beş günlük transfer ve tescil periyodu tanınması için FIFA ile ivedilikle görüşmelere başlanılmıştır. T F F Yönetim Kurulu'nun on Kasım iki bin yirmi beş tarihli kararı ile T F F ikinci Lig ve T F F üç Lig müsabaka fikstürlerinin iki hafta kaydırılmasına karar verilmiştir. T F F Süper Lig ve T F F birinci Lig müsabakaları daha önce ilan edildiği şekilde oynanmaya devam edecektir. Sadece tek bir kere bahis hareketi olduğu görülen kırk yedi futbolcunun disiplin sevk işlemleri, telafisi mümkün olmayan zararlara sebebiyet vermemek adına ilgili kurumlardan gelecek cevabi evraklar neticesinde elde edilecek yeni delil ve bilgiler çerçevesinde değerlendirilecektir. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından resmi kurumlarla yapılan yazışmalar devam etmekte olup bu gelecek cevaplara göre soruşturma genişletilerek devam edecektir. Futbol Disiplin Talimatı'nın elli yedinci maddesi uyarınca P F D K'ya sevk edilen bin yirmi dört futbolcu aşağıda yer almaktadır denildi.